Restoran işletmesi sahibi Mehmet Doğan, yürürlüğe giren yeni fiyat listesi uygulamasından memnun olduklarını ve vatandaşların artık fiyat listesini dışarıdan görerek yemek yemeye geldiklerini söyledi. Konuşmasında Doğan artık dışarıdan yemek yemenin de lüks olduğuna dikkat çekti. Yeni yıl ile birlikte yürürlüğe giren fiyat listesi uygulamasından vatandaş da memnun. Vatandaşlar da fiyat listelerinin restoranlarda asılı şekilde olmasından memnun olduklarını ve bu sayede yiyecekleri yemeklerin fiyatlarını görerek sipariş verdiklerini ifade etti.
Daha iyi oldu. Vatandaş cebine göre, ekonomisine göre yemek yiyor. Kapıdan gördüğü zaman ona göre gelip yemek yiyor. Vatandaş için de iyi oldu. Bizim için de iyi oldu. Tek tek fiyat anlatma derdimiz yok. Tabii ki herkesi etkiledi. Vatandaşları da etkiledi. Bizi de etkiliyor. Gelir gider dengesi bozuluyor.
Peki fiyatlarınız ne durumda şu anda?
Çorbalar 60'tan başlıyor. 120'ye kadar gidiyor çorbalar.
Kebap çeşitleri.
O da aynı şekilde. 100'den başlıyor. 150-200'e kadar kebap var artık yani.
Peki talep nasıl? Vatandaş dışarıdan yemek yemeyi seviyor mu?
Biraz daha lükse giriyor yavaş yavaş. Biraz daha alternatifleri azaldı. Eskisi kadar bol bol yiyemiyorlar. Yani biraz daha küçülttüler kendi kendilerine ya.
Peki müşteri kitleniz genelde memur kesimi mi?
Her çarşı içinde her kesimden var.
İyi buldum, güzel buldum. Yani çünkü bazı yerlerde hani Aksaray'da tam değil de hani bazı daha çok İstanbul'da falan fiyat listesi uymuyor çünkü gerçekten. Mesela tip alıyorlar. Sonra başka şey fiyatları üstüne koyuyorlar yani fiyatlardan.
Uygulama mantıklı mı?
Yani mantıklı.
Çok güzel buldum. Bunu yapanlardan da teşekkür de ediyorum. Hem bu şeyi de önlüyor hem müşteri açısından hem esnaf açısından. Ben çok memnun oldum yani. Bu çalışmasının devamını dilerim yani. Böyle çalışmaları bekliyoruz.